Evet arkadaşlar. <laughs> Biz gaza geldik.
Yanlış geliyor.
Gördüğünüz gibi. Anne öteki türlü. <laughs> Çevir.
Oraya gelecek, oraya buraya gelecek.
Yanlış doğru anne.
Çocuk bile biliyor yanlış olduğunu. Sen hala orada çabalıyorsun.
Yok.
Öyle taktırıyorlar onu galiba. Vidalamıyorlar. Öyle tutturuyorlar.
Ya.
Yanılmıyorsam öyle tutturuyorlar sanki.
Lan dur kaldır yukarı.
Dur.
Yamuk duruyor onun. Ha bak. Yok.
Dur bir dakika.
Ha, az daha şuraya kadar gelene kadar şuraya bak.
Dur bir dakika. Anne çekil.
He.
O yukarı aşağıdan kaldır. Heh.
Ha.
Dur lan elim.
Bir de götümün üstüne şey. Yasemin oradan buraya, oraya buraya çekeceksin şöyle. Ha, tamam.
Tamam mı? Zehra denemesini yap, düşerse Zehra düşsün.
Hadi Zehra, Hayır düşmesin.
Düşmezsin kızım, şaka yapıyorum.
Hadi.
<laughs> Ama sen düşmezsin de arkandaki düşer mi onu bilmiyorum.
Hadi.
<laughs> Evet büyük an arkadaşlar, düşecek mi düşmeyecek mi? <laughs>
Ali Can da gel.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. <laughs> Evet düşmedi. Oley. <laughs> Lina nasıl gülüyor?
Şortumu babam eve getirdi.
<laughs> Şortunu babası eve götürmüş arkadaşlar Ali Can'ın. Şey küçük oğlan vardı ya, neydi o, Ali Can mıydı onun ismi?
Arkadaşım gel arkadaşım Zehra gel. Bak o da gel.
<laughs> Lina'yı da, Lina'yı da.
O da gülüyor, o da gülüyor.
Sen de mi çıkacaksın gel.
Ver. Ver kucağına. Bir de düşürdüm onu.
Kay kay sen kay kay.
Kız sen kay, sen ne yapacaksın Lina'yı? <laughs>
Hadi kay. Yok yok kay kay.
Kızım o kayıyor, düştü mü? Düşmezsin hadi.
Hadi Satı.
Hadi kay.
Satı sen yeniliksin şimdi.
Woo!
Kay. Ver bana ayısı ver. Kay hadi.
Çocuklar
Gel Lina.
Kay. Kay. Hadi ben tutayım hadi kay.
Woo!
Bala.
Kolunu çekme kolunu.
Hoppala. Hadi abla.
Kaydır koko Cemile. Nasıl nasıl edeyim ben seni.
Vallahi eğlence kattın. Sen olmayınca hiç böyle sallanıp oynayıp şey yapmıyorlar.
Çocuk çocukla oynar.
<laughs> Sana çocuk diyor, gördün mü? Kız Selcan gelince getir, burada oynasınlar işte.
Vallahi kız.
Hadi çık bir daha kay. Çık bir daha kay.
Soğumadan geliyorsun.
Çık bir daha kay.
Kim, ben mi?
Hadi.
Lina mı? Afasının suratını yesin.
Woo!
Anne.
Kızım.
Hoppa.
Ben oraya oturur mu
<laughs>
Da.
Oo.
Da.
Oo.
Hoppa. Kız dondurma gidiyor.
Da.
<laughs>
Da.
Dur anne.
Yerim ben seni.
Sallamayın mı?
Heh. Heh. Oh.
Yoruldun.
Ay. Yoruldum.
Ben salıncağıma.
Ama ve lakin şuradan elma koparmadan gitmeyeceğim.
Kız çok maşallah enerji dolusun.
Güzel.
Oradan düşeceksin.
Kapat şunu.
Ne?
Ya yukarıda olduğu için hani üşeniyor herkes. Sen orana ne oldu?
Neye? Ice mi?
Evet, çikolata yapmışsın buraya hep.
Şu görüntüyü yok edelim.
O çürümüş.
Satı.
He.
Bir daha gelmeme bunları sana şey yapalım. Pekmez.
Sen bu doğanın adamısın.
Evet, aynen öyle. Yiyeceksiniz mi?
<laughs>
Al. Bak o ne kadar rekor kıracak o şeyin. Al. Al kız.
Şunun haline bak.
Lina bile gülüyor, tipe bak.
Kadın sana nasıl gülüyor?
Ne?
Komik.
Al kız.
Kadın kız sana.
Al.
Çocuk sana nasıl gülüyor?
Tamam baba.
<laughs>
Çirkin. Al kız. Baba. Ama. Ay.
Nein, öyle yapmak yok. Ayıp.
Bak şurada daha güzelleri var. Sattı. Bırak yeter.
Herkes gaza geldi. Evet, o elmalar 2 aydır toplanmıyordu. Şimdi hemen bir günde <laughs> toplanacak. Var mı daha arttıran?
Hadi içine oluyor.
Nasıl kapatayım mı?
Terledin.
Ha?
Kapatayım mı hatta?
Harika.
Allah.
İçi içini yedi ama bak.
Sen tut şunu. O çürümüşleri bırak.
Yasemin ya. Ay. Al.
Yavaş.
Dur tutayım seni.
Yavaş. <laughs>
Aa!
Yavaş.
Dur ben de sana yine.
Elma istiyor, elmayı. Yasemin al.
Ben yemeyeceğim.
Al al.
Daha yok.
Ben aldırmaz.
Salla beni hadi.
Zehra vereyim mi sana da? Elma.
Ben buraya gelince arkadaşlar diyetimi bozuyorum. Neden derseniz aha onu ye bunu ye bir şey olmaz. Ondan sonra kilo veremeyince de vay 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 kiloları veremiyorsun.
Al. Onu yenge. Bırak sen onu ben yesin. Al sen bunu al. Al.
Harika.
Ah, bak normal elma yiyeyim bana dokunuyor biliyor musun? Bunlar dokunmuyor bana.
Valla.
Ciddi söylüyorum. İçeride elma ben iş yerinde o kadar çalışıyorum. Ne elma ne şey yemem hiç. Dokunuyor çünkü alerji yapıyor.
Valla.
Vallahi.
C E
Al. Bak bunu istiyorum ben.
C E.
Al. Sen havuç yemem. Havuç yemem, elma yemem.
Neyse burada sonlandırıyorum arkadaşlar.
O akşama da çalışıyorum.
Görüşmek üzere.
Elmaya çalışıyorum ama ağzıma bir tane bile almam.